Selamlar arkadaşlar. Aylardır beklediğimiz o an şu anda geldi. Counter Strike'ın ikinci devasa güncellemesi sonunda geldi. Hatta o kadar büyük ve oyunu değiştiren bir güncelleme ki artık yeni bir oyun diyebiliriz. Piyasadan C S G O kalktı, Counter Strike iki geldi diyenler var. Aslında bu bir yama, bir güncelleme. O kadar büyük bir güncelleme ki oyunun adı ve oyunun bütün dinamikleri, oyun motoru dahil her şey değişti. Bugün hep beraber onları inceleyeceğiz. Eminim ki birçok şeye hakimsinizdir. Yine de canlı canlı neler değişmiş, neler değişmemiş, ne iyi olmuş, ne kötü olmuş göreceğiz. Öncelikle oyunun arayüzü bir değişmiş zaten gördüğünüz gibi. Bana soracak olursanız çok daha güzel olmuş, daha gerçekçi olmuş. Zaten bu güncellemenin amacı da şuydu, biraz daha gerçekçilik katmak. Mesela kendi ayaklarımızı göremiyorduk, şu anda göreceğiz. Silahla yere baktığımızda biliyorsunuz first person bir oyun bu. Third person değil. Kendimizi, sadece ellerimizi ve silahımızı görebiliyorduk. Şu anda ayağımızı da görebileceğiz. Ateş ettiğimizde crosshair'ımız hareket edecekmiş. P U B G'deki gibi. Bakalım nasıl oluyor. Hep beraber deneyimleyeceğiz. Lafı daha fazla uzatmayalım. Hemen bir oyuna girelim. Tabii ki de herkesin göz bebeği olan Dust iki ile başlayalım. Haydi geçelim. Evet, arada beklediğimiz yer de değişmiş. Burada farklı bir mesaj mı vermek istemişler? Her ne kadar çatışsak da hepimiz kardeşiz. Ama güzel olmuş. Güzel yapmışlar. Görüntü kalitesi de gerçekten çok güzel duruyor. Bakalım bu ne? C'ye basınca eğil-, eğilmiyor muydu? Kontrol müymüş? Şimdik. Şuradan. Oo, evet. En güzeli de bu olmuş bence. Çok daha rahat, çok daha profesyonel olmuş. Alalım Desert Eagle'ı. Vurdu bizim adamı. Bakalım bir. Şu bomba olaylarını falan hepsini beraber deneyeceğiz. Bak direkt sis attılar. Hatta tehlikeli ama bir dakika. Şunu biri bomba attı. Evet, gerçekten sisi dağıtıyor, gördünüz. Benim yapmama gerek kalmadı. Millet deniyor zaten. Bak şimdi. Ananı avradını. Ödüm patladı lan. Ne alalım? Şu shotgun'ı bir alalım. Şu sis olayı. Hatta bir dakika. Sis nerede? Burada. Şunu da ver. Deneyeceğim şu anda sadece. Bak şimdi. E, eminim bunu herkes denedi ama. Abi sisin dağılışı bile gerçekten çok iyi. Bak taktikler. Şu, şu sisin dağılma olayı tüfekte heh, bu şekilde. Bak. Hop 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 hop, çok sıkıntı. Tam bundan sonra oynuyoruz. Size göstermek istediğim için öldüm.
Tabii efendim.
Galil. Galil güzeldir. Bakalım. Ee, kısa yolları var tabii ki bunların ama ben bilmiyorum kısa yollarını. O sisin dağılması bile gerçekten çok güzel olmuş. Bu oyunu oynamayı o kadar iyi bilmiyorum. Daha önceki videolarımda da dedim. Ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bak gördüm adamı. Ama yapamıyorum.
Şu ayak aynen öyle bak. Görüyor musun? Şu Crosshair'daki mevzu da tam anlamadım onu ama. Hareket edince... Gerçi benim Crosshair biraz farklı. Belki de o yüzdendir. Şeyler çıkıyor hala, anlamadım. Birileri var. Bak geldi. Flash attık yanlışlıkla. Şurada bir duralım bakalım. Ayak sesi var. Bizim adam. Evet, burada bir yerde. Tam. Nerede bizim adamlar? Valla otuz tane sıktık. Anca vurduk. Arkadan ses geliyor. İlk winimizi de aldık. Valla ne yalan söyleyeyim, gayet güzel yapmışlar güncellemeyi. Normalde ben Counter oynayamıyorum <laughs> gördüğünüz gibi. Oynamayı da pek sevmediğim için oynayamıyorum aslında. Fakat şu anda gayet güzel yapmışlar. Yani videoyu kapattıktan sonra da oynamaya devam edeceğim, öyle söyleyeyim. Flash almayı unuttuk ya. Flash önemli. Şu adamda M dört var. Ölürse alalım onu. Gördüm adam bu arada. Öldü diye bıraktım biliyor musun? Gerçekten öldü diye bıraktım. Belki bir tane daha sıksam ölecekti. Güzel olan şeylerden biri de mesela bu oyunu yıllardır oynayanlar var. Neredeyse on yıla yakın zamandır oynuyorlar. Ve bir ilerleme kat ettiler sonuçta. Oyunu bırakıp yeni bir oyun yapmak yerine oyuna güncelleme getirdiler. Böylelikle bütün gelişmeleriniz, bütün yaptığınız skinler özellikle hepsi oyunda kalmaya devam etti. Ve bence bu çok önemli bir şey. Bu konuda Source'u tebrik etmek lazım. Genelde öyle olmuyor biliyorsunuz. Hem şirket, şirket açısından daha iyi oluyor yani. Berbat. Lan bak panik yaptık, görüyor musun? Hadi gel. Gel oğlum. Anladı vurulacağını. Şöyle bıçakla yapmak lazım bunu. Vurduk mu onu? Vurduk. Şimdi A K'yi bir alalım. Ne oldu lan? Oyunu mu bıraktın? Neyse. Oo. Bizim elemanlara bak. Enes göstermişti. Şuradan bir yerden çarptırıyorduk. Nasıl yapıyorduk? Smoke salladık.
İyi can gitti. Zaten sisin gidişini de gördünüz. O ne? Şarjör. En azından taarruz atışı atalım yani. Bizim adamlar orada. Anca A F K adam vururuz zaten. Sallan onu bana. Bayağı salladım onu çünkü ben. Bak şimdi. altmış canımız var. Temiz. Zaten ben aldıydım canının çoğunu. Diğer adam da asist atmış oldu. Şimdi iki kişi kaldı. Bomba bende. Evet. Böyle. Tamam kardeşim. Acele etme. Bunlar hep taktik. Şuradan vurdular. Geldi. Teşekkür etmene gerek yok evlat. Şu herkesin A W P alıp geçtiği yere geçmek istiyorum. Ne ara geçtin oğlum? Çekil kardeşim. Duvar arkası denk gelirse ölüyor bu arada. O yüzden boşa sallıyorum bazen. Oğlum çok yavaş salladık ama yine de aldık. Ayak sesi miydi o? Oğlum ne yapıyorsun ya? Derdin ne kardeşim? Geç sen önden. Bakalım ne oluyor. Adamlar... Hadi be. Az kalsın vuruyordum. Şu silah seçme menüsü gerçekten çok iyi olmuş bu arada. Yani bayağı iyi. Diğer oyunlarda, bu tarz oyunlarda vardı zaten. Buna da getirmeyi akıl ettiler. Diğeri zordu bence. Biraz ilkeldi. Bak nasıl gitti bu. Sis görüyor musun? Herkes onu deniyor. Herkes.
Hadi be, sıkıştım araya. Kaybettik. Şimdi bomba bizde. Biraz daha temkinli oynayalım. A W P ve e, Desert, Desert Eagle oynayalım. Ha, geri verme vardı. Doğru. Bak. Şu olay çok iyi. Ben bazen yanlış silahlar alabiliyorum. Şey de alalım. Alamıyoruz. Ben bu mouse'un makrolarını bomba falan atadıydım da sanırım güncellemeyle değiştirdiler onu. Bak şimdi. Şunu biri alalım. Kardeşim. İyi salladın ama tutmadı gibi. Aha, o da bir şey yaptı. Oo, fena vurulduk. Helal olsun, iyi vurdu ama. Şöyle A K'mizi alalım ya da Galil A K al geç ya, aynen. Flash önemli. Kimsenin gitmediği yerden gidelim. Bu adamlar nasıl bu kadar hızlı başlıyor ya? Ben silah alırken herhalde geliyorlar. Smoke atmayacaktık ya. Kör olmadınız mı? Olmuş. Oy, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Orada kaçış şansım zordu, tüneldeydim. Sonradan çıktı adam. Sen de vurulacaksın. Güzel yer. Beğendim. Bizim adam tek kaldı resmen ya. Olmasını beklediğimiz şey oldu. Maçlar daha kısa sürecekmiş. Mesela otuza kadar sürüyordu rekabetçide. Daha rekabetçi denemedik. Göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Bunu alalım bari. Geldiler herhalde. Şöyle yavaştan bir şeyler atıyorlar ama. Biri geliyor gibi. Bak salladı. İki kişi ya. İki kişi. Diğerine odaklanmıştım.
Tabii efendim.
Bombayı aldı ve bombanın patlama efekti gerçekten çok iyi. yedi yedi. Galil A K'yi ver abi. elli boş ver şimdi. Adam Ne oldu adama? Aldık. Yanımda da adam var, duyuyorum. Çok fazla sis salladılar. Her yer sis olmuş ya. Duyuyorum. Üstümdeydi adam. Oyunu aldık. Yani çok zordu. Ya sıfıra sıfırım ya da ölümün bir tane fazla. Bakalım. Evet, bir de counter tarafından inceleyelim oyunu. Bakalım neler var neler yok. Evet. Desert'le oynamak istiyorum. Yok, iyi sallıyorlar canım. Yalan yok. Oo. Sisin oradan attı gözüküyor. Altında sis patladı diye. İyi yedi H S'yi. Hala tabancayla oynayacağım. Bunlar A V M falan aldı herhalde. Ama bir tabancayla devam edeceğim. Counter oynamayı daha çok seviyorum bu arada teröristlere göre. Vallahi refleks olarak salladım.
Hanımını mı öldürdün?
E, kader olarak.
A K. Buradan ses geliyor. Gel seninle beraber oynayalım ya. Her an her şey olabilir. Kime sallıyorsun? Onu da sa- aldık. Onu arkadaş aldı. Şimdi kaç kişi var? İki kişi. Onu da aldık. Güzel aldık. Güzel almak yetmiyor. Bir de bombayı imha etmek gerekiyor. Onu da bizim çocuklar yapsın. Silahla nasıl oynanıyordu? F mi? Aynen F. Temiz. Böylelikle oyunumuzun da sonuna geldik. Hep beraber inceledik. Vaat ettikleri güncellemeleri yapmışlar mı? Yapabilmişler mi? Hep beraber bunlara baktık. Sorunsuz çalışıyor. Bu oyunun piri değilim. Bayağıdır oynadığım bir oyun da değil.
Gördüğüm kadarıyla gayet iyi. Herhangi bir sorun yok. Tam bir saattir oyun oynuyorum. Zaten videoyu sürekli keseceğim. Konuşmadığım yerleri, oyunu anlatmadığım yerleri ya da öldüğüm yerleri direkt keserim. Çünkü bir saatlik bir video olacak. Olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum. yirmi dakikaya düşürebilir miyim bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Normalde pazartesi ve cuma günleri video atıyorum. Fakat oyunun güncellemesi daha erken geldiği için şu an çekiyorum ve şimdi videoyu atacağım. Daha fazla böyle içerikler görmek isterseniz beni takip etmeyi unutmayın. Unuttuğum bir şeyler olduysa, yanlış yaptığım bir şeyler olduysa veya eklemek istediğiniz bir şeyler varsa alt tarafta yorumlar kısmından belirtebilirsiniz ve videoları beğenerek bana ilham verebilirsiniz. Daha fazla laf uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın.